Hatırlıyor musun? Neydi burası?
Hayvanlar bahçesi.
Hayvanat bahçesi burası komple, evet. Ama burası toprak altı mıydı yoksa deniz altı mıydı?
Toprak ağacı.
Peki hangi hayvanlar yaşıyor toprak altında?
Yılan.
Evet.
Köstebek.
Sonra şurada ne vardı? Şunlar.
Karınca.
Evet.
Tavşan.
Peki karıncaların özellikleri neydi?
Hmm,
İki tane neyi vardı? Ne yapıyordu o iki mide, ne işe yarıyordu onlarda?
Yedisi. E, biri, birisi kendisi doyuruyor, birisi de arkadaşları paylaşmak için yemeği götürüyor.
Evet. Peki solucanın özelliği neydi? Ne yapıyordu toprak altında solucan?
Hmm,
Ne yapıyordu böyle?
kızıyordu.
Evet. Peki va- e, organları var mıydı? Burnu, gözü, kulağı var mıydı? Yoktu değil mi? Evet. Aferin. Hadi gel bakalım. Evet. Geldik deniz altına. Peki ahtapotun kaç kolu vardı? Bak ahtapot burada. Kaç kolu vardı?
Sekiz tane.
Evet. Kaç tane kalbi vardı?
Üç tane.
Üç tane kalbi vardı. Peki bu balık hangisiydi şu? Bunlar? Hmm. Ne yapıyor?
Kendi tereyağında şişiriyor.
Peki adı neydi bunun?
Balon balığı.
Balon balığı. Aferin. Peki mercanlar ne yapıyordu? Ne, nasıl bir hayvandı mercanlar? Peki neyle besleniyorlardı?
Omurgası. Çünkü küçük canlılarla.
Evet, aferin sana. Gel bakalım. Evet. Burayı hatırlıyor musun?
Evet.
Neydi burası? Hangi hayvanlar vardı sayalım mı çiftlikte?
Evet.
Söyleyelim. At, ördek,
Ördek, tavuk, inek,
horoz.
horoz.
Peki tavuğun, e, tavuk nasıl şey ürüyordu? Ne yapıyordu yumurtalara?
E, uyuyor, uyuyor. Sonra büyüdüğü zaman yumurtaları e, kırıyorlar, çıkıyorlar.
Hı hı. Evet, civcivler çıkıyor. Peki ne olarak? Civciv olarak büyüdü. Sonra ne oluyor civcivler? Ne oluyordu?
E, hmm,
Büyüyünce hangisi oluyordu?
hmm,
İkisinden biri miydi? Tavuk veya horoz oluyorlardı değil mi? Evet, aferin, gel bakalım. Evet, vahşi ormanımıza geldik. Peki kanguruları hatırlıyor musun?
e,
Nasıl doğuyordu yavruları? Ne kadar büyüklükteydi?
hmm.
Bir var.
Bir parmak. Peki nerede büyüyorlardı?
Hmm.
Anneleri nerede büyütüyordu onları? Burada neresinde? Keselerinde değil mi?
Keselim mi?
Peki gel bakalım. Araya geçelim hadi gel sen de gel. Peki filin özellikleri neydi Ulus? Ne yapıyordu hortumuyla?
E, e, su alıp ona da ağzına alıp kendini bağ yaptırıyor.
Hı. Peki burnunu başka ne için kullanıyordu? Ne yapmak için?
Hmm. Baba o ayı mı diyor?
He? Bir de koklamak içindi değil mi?
Evet.
Aferin sana. Peki zebraların çizgileri niye vardı?
Çünkü dışarılara gittiğini dağıtmak için.
Evet, dikkatini dağıtmak için. Aferin. Arıların kaç bacağı vardı?
Hmm. Altı.
Altı. Peki zürafanın dili ne renkti?
Mavi.
Maviydi değil mi? Peki zürafalar ne yiyordu?
Hmm.
Ağaç mı yiyordu, ot mu yiyordu?
Hmm.
Ağacın yapraklarını mı yiyordu? Evet, ağacın yapraklarını yiyordu. Peki nasıl uyuyorlardı?
Ayakta.
Ayakta uyuyorlardı. Peki neden ayakta uyuyorlardı?
Çünkü, çünkü hmm.
Neydi? Kendini korumak içindi ve gözleri açık uyuyorlardı.
Evet.
Tamam, hadi gel bakalım bir de kelebeği anlatalım seninle. Evet. Peki kelebeği neyi bu? Ne bu? Ne oluyor yaprağın üstüne? Yumurtalardan sonra.
Hmm. Tı, tı geliyor yaprağını yiyor.
Heh.
Sonra kendini kozu oluşturuyor. Sonra çıkıp kelebeği oluyor.
Aferin sana, çak bakalım. Çok güzel anlattın. Teşekkür ederim. Hadi bakalım.
Aferin oğluma.
<laughs> Hadi bakalım Melek Teacher'da şimdi sıra.
Bravo sana. Arya.
Arya gel hadi sen de abini dinle. Hello Ulus. Come here. Ulus, are you ready?
Yes.
Yes, okay. Ulus, what is this? Mm, is it dog or rabbit?
Yellow.
Rabbit. Okay, what color is it? What color? Is it red or brown?
Brown.
Brown, okay. Um, Ulus, is rabbit big or small?
Small.
Small. High five, my dear. Come here, please. Come here. Ulus, we are, we are in the sea now. Okay, which animal is it?
Mm.
Mm, is it cat or fish?
Six.
Fish, okay. How many fish are there? Let's count together, Ulus. One,
Two, three, Four, five, six.
Six fish are there. Bravo. Come here. Come here, please. Ulus, these are five animals. Look at these animals. Mm, which animal is it?
Cat,
Mm, cat. Okay, this is dog.
dog,
This is, um, is it rabbit or horse?
horse,
Horse. Ulus, is a horse big or small?
bee,
Big. Well done. Come here. Come here, please. Okay. Ulus, these are wild animals. Okay, wild animals. Yes, which animal is it? Um, is it dog or elephant?
elephant,
Elephant. Yes, Ulus. Elephant is big or small?
bee,
Big. Yes, look at this, please. Which animal are there? Um, is it cat or bird?
red,
Bird. Ulus, what can bird do? What can bird do? Bird can fly.
black,
Fly. Well done. High five, my dear. Come here, please. Come here. And the last one. Ulus. Now, Ulus, match the card, please. Match the card. Mm-hmm. Yes, Ulus. This is like. Yes. Make a sentences, please.
cat, love, meow,
Mm-hmm. Okay, put here. Put here, Ulus. Well done. Okay. Yes.
dog, like,
Mm-hmm. Mm-hmm. Bo- Bone.
dog,
Okay, put here, please. Put here. Bravo.
rabbit, like,
Um, ca-
cat.
carrot. High five, Ulus. High five, my dear. Bravo.
Anne, anne baksana Ay beni şimdi televizyonda oynamaya başladı.
Aferin oğluma. Evet.
Aferin Ulus sana. Aferin. Hadi kocaman aferin Ulus.
Oynamaya başladı. Baksana oyna, oynuyor, evin içine girmiş.
Kardeşim.
Baksana.
O da merak.